Evet arkadaşlar, dilek fenerlerimiz hazır. Şimdi burasını yakıyoruz. Sonra da gözlerimizi kapatıyoruz ve dileğimizi tutuyoruz. Artık iş olur, aş olur, ne bileyim para olur, altın olur, sevgili olur. Artık ne istiyorsak.
Atakan, gözlerimizi hiç açmayacağız mı oğlum?
Anneciğim arada bir açacağız tabii. <laughs>
Tamam.
Ben halledeyim Kıymet Hanım.
Teşekkür ederim.
Hazırsak yakalım arkadaşlar.
Ne dileyeceksin?
Huzur.
Leylim Hanım sen ne dileyeceksin?
Soba.
Ablan alacak yakında. Hem yeni işiyle birlikte belki güzel sıcak bir eve de taşınırsınız.
O tam hayal oldu işte.
Niye?
Pardon, çok özür dilerim.
Gel bakalım. Gel bakayım sen şöyle öne biraz.
Evet Altan Efendi.
Dön bakayım bana. Şimdi bu nasıl yapacağız?
Ne diliyoruz?
Söylemem.
Söylemez misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.
3, 2, 1, salın. Hop.
Sal diyor. Oh. Ha. Takıldı sandım.
Hangisiydi bizimki?
Şuradaki.
Kıymet Hanım, sizi 2 dakika kaçırsam.
Nereye?
Yok, buradayız. Şöyle.
Olur. Müsaade eder misiniz?